Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Pegasus'u inceleyeceğiz. Pegasus'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında burada bir zirve gözüküyor. Bu zirvede 983 seviyesini işaret ediyor bize. Bundan sonra da Ağustos ayından beri devam eden bir düşüş hareketi. Fiyat 983'ten 641 seviyesine kadar gerileyerek zirvesinden %35'lik bir düşüş kaydediyor. Burada da aslında daha önce bu düşüş trendini kırsa da burada dirence takılmış. Direnç sonrası desteğin kırılmasıyla birlikte bir kademe daha düşmüş ve 641 seviyesinden bir geri dönüş gerçekleştirmiş. Şurada gördüğünüz gibi düşüş trendini kırmış, EMA'ların üstüne kalmış ve bugün de %2'ye yakın pozitif bir fiyatlamayla 711 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş arkadaşlar. Şimdi Pegasus tarafında alım yapmayı düşünen arkadaşlar teknik gösterge dip seviyelerine yakın olduğu için isterseniz bu seviyelerden, yani 710-711 seviyelerinden alabilirsiniz. Ya da düşüşlerde 683 ve alt bantlar gelirse alt bantlarda alım gerçekleştirebilirsiniz. Pegasus için buralar uygun seviyeler arkadaşlar. Pegasus düşüş trendini kırdığı için tepki hareketlerinin devamı gelmesi mümkün. Kısacılar da isterlerse bu seviyeden alıp 777-778 bölgesinden satış yapabilir arkadaşlar. 778 önemli. Neden önemli? Hemen anlatayım. Daha önce burada bir satışla karşılaşmış, fiyat geri çekilmiş ve tekrar düşüşünü sürdürmüş. Bu direnci aşması durumda da zaten şurada gördüğünüz mavi kanala, yani uzun süredir devam eden trend hareketinin içine girecek. O yüzden 777-778 bölgesi açılırsa aslında buradan orta ve uzun vade maliyetten arkadaşlar beklemeleri daha iyi olacaktır. Buranın geçilmesiyle birlikte fiyat tekrardan 908, devamında da en son zirvesine doğru yükselişler göreceğiz. Yani kritik eşiğimiz Pegasus'ta 777-778 bölgesi. Kısacılar bu bölgeden alım yaparsa isterse bu bölgeden satabilir. Ancak orta ve uzun vadeci arkadaşlar buradan alt bantlardan maliyetlenen arkadaşlar kesinlikle satmaması gerekiyor. Çünkü buradanın kırılması birlikte fiyat hem bu direnci aşacak hem de tekrardan bu gördüğünüz kanal içine gireceği için fiyatlamalar yukarı yönlü devam etmesi mümkün arkadaşlar ve devamında da 908-983 bölgesi hedef fiyat olacak arkadaşlar. Onun için Pegasus'ta bu bölgelerde alım yapanlar 777-778 takip etsin. Geçilirse pozisyonu korusun arkadaşlar. Ancak kısa vadeli alsat yapanlar, trade edenler isterlerse buradan yaptıkları maliyetle birlikte buralardan satış yapabilir arkadaşlar. Asıl Pegasus'ta yükselişte tekrardan bu zirvenin geçilmesiyle olacak. Bu zirve geçilebilirse uzun vadede Pegasus'ta fiyatlamaların devam ettiğini göreceğiz ve bu da bizi 1300-1350 bölgesine götürecektir. Yani Pegasus'ta uzun vadede 983 seviyesinde günlük kapanışlar görürsek arkadaşlar 1300-1350 seviyesi teknik olarak burada hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Pegasus aslında bu şekilde arkadaşlar.
Net bir düşüş trendi var. 6 ayı geçmiş süredir, yani Ağustos ayından beri devam eden bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendini son fiyat hareketleriyle kırmış. Güzel bir çıkış gerçekleştirmiş. EMA'ların üstünde de 2 günlük kapanış yapmış. Yani pozitif bir sinyal üretmiş bir düşüş trendi sonrası ilk önce tabii ki de tepkiyi takip ediyoruz. Tepki hareketi 778-777 bölgesine olabilir. O yüzden buradan kısada maliyetten bu bölgelerden isterlerse satış yapabilir. Ancak burada direncin aşılmasıyla tekrardan yükseliş hareketi devam edeceğinden dolayı burada orta ve uzun vadede maliyetten arkadaşlar satmaması iyi olacaktır. Bir sonraki hedefi 908 983 bölgesi olacak arkadaşlar ve zirve aşılması durumunda üstü de günlük kapanışlar yapması durumunda 1300-1350 bandı da uzun vadede Pegasus'ta hedef fiyat olarak takip edilecek arkadaşlar. Pegasus teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.